Rapapam, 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 pam, pam. Bir daha. Rapapam, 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 pam, pam. Hadi beraber söyleyelim. Rapapam, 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 pam, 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 pam. Bir sabah çıktım ben yola. Dedim gideyim çocukların yanına. Giderken yolda bir zürafa çıktı karşıma. Zürafa bana dedi ki ben de geleyim seninle. Çocukları alıp gidelim renkli orman içinde. Ve zürafayla beraber yürümeye başladık orada. Yürüyünce hemen bir ses duyuldu. Ağzımızla, eller yok. Eller yok, sadece ağız. Hadi beraber. Ve çocuklarla beraber geldik kocaman bir ormanın içine ama baktık ki ormanda ne görelim? Akan derede hiç su kalmamış. Dere bu tarafa doğru akarken bir mor balık akıntının tersine doğru yüzmüş kaynak yerine. Dere bu tarafa doğru akarken bir mor balık akıntının tersine yüzmeye başlamış. Merak etmiş kaynak yerinin önü neden kapalı da su az akıyor diye. Şimdi şöyle yapacağız. Dere böyle akıyor. Biz de elden ele müzik başladığında herkes yanındakine veriyor, veriyor, veriyor. Oraya kadar gidecek. Anlaştık mı? Al bakalım. Hadi hem de şarkımızı söylüyoruz. Yüzmüş, yüzmüş alabalık akıntının tersine. Hadi söyleyelim. Yüzmüş, yüzmüş mor balık akıntının tersine. Hadi söyle. Yüzmüş, yüzmüş mor balık akıntının tersine. Hadi söyleyelim. Yüzmüş, yüzmüş mor balık akıntının tersine. Herkes söylesin. Yüzmüş, yüzmüş mor balık akıntının tersine. Yüzmüş, yüzmüş mor balık akıntının tersine. Ve akıntının tersine yüzen mor balık yüze yüze gelmiş kaynak yerine. Kaynak yerinin